Farkında olmadığınız hiçbir şey sizin nazarınızda değerli değildir. Kıymeti yoktur. Kendinizin farkında değilseniz artık değerli değilsiniz. Paranızın farkında değilseniz paranız değerli değildir. Değer sizin göstermiş olduğunuz farkındalık ve özenle oluşur. Dünyadaki en değersiz herhangi bir şey olsun, bir gün eğer siz ona farkındalık içinde bir değer katıyorsanız, gözlemliyorsanız değerli hale gelir. Kıyafetlerinizi çıkardığınız zaman oraya buraya atmayın. Kirli sepetine atın. Kirli sepetine bile düzgünce koyun. Bütün gün onunla beraberdiniz. Yani o sizin bir parçanız olmuş. Kaç lira olduğunun bir önemi yok. Bu davranışınızı fark edip değiştirmezseniz yarın dostlarınızı da atarsınız. Yarın kendinizi de oraya atarsınız. Bunun markasal bir değeri yoktur. En büyük marka, en değerli marka sizin üzerinizde olduğu için değerlidir. Sizin üzerinizde olduğu için değerlenmiştir. Bunlar yaşamın en önemli prensipleri esasında. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.